Değerli arkadaşlarım, sevgili öğrencilerim, selamlar, merhabalar. Nasılsınız, iyisiniz umarım. Arkadaşlarım sizlere Bilgi Sarmal'dan gayet kaliteli sınav ayarında bir limit sorusu çözeceğim. Kazanımı bol bir soru. Muhakkak öncesinde kendiniz bir uğraşın ve muhakkak benim çözümümü dinleyin arkadaşlar. Sizlerden farklı çözebilirim. Farklı çözen de muhakkak yoruma gelsin. Hemen sorumuzu okuyup çözmeye başlıyorum. Gerçek katsayılı ve baş katsayısı bir olan ikinci dereceden bir px polinom fonksiyonu veriliyor. A, B, C pozitif gerçek sayılar olmak üzere px eksi a polinom fonksiyonu eşit iki kökü varken px eksi a eksi dokuz polinom fonksiyonu kökleri eksi b ve b olmaktadır. Limit x b'ye giderken px eksi on sekiz bölü x eksi b eşittir c olduğuna göre a artı b artı c toplamı kaçtır? Şimdi burada hani baş katsayısı bir demiş, ikinci dereceden bir polinom demiş. Yani ben px aslında x kare artı mx artı n deyip denklemi kurup işte eksi a, eksi a, eksi dokuz deyip yorumlayabilirim. Buradan soruyu bir şekilde bulurum değerli arkadaşlarım. Ama gerek yok. Grafikten yararlanacağım. Grafiğin faydalarından faydalanacağım arkadaşlar. Nasıl olacak o iş? Şimdi bakın. A birim aşağı ötelediğimde ben bunu eşit iki kökü varmış. Demek ki bunun A birim aşağı ötelenmiş hali eşit iki kök ne demek? Delta eşittir sıfır demek. Yani x eksenine teğet demek. Yani bu adam işte kollar da yukarı ya böyle işte ya böyle ya böyle ne olacak? X eksenine teğet olacak. Ne türlü teğet olacak bilmiyorum. Şimdi siliyorum burayı. Şimdi bakın değerli arkadaşlarım. Ben bunu dokuz birim aşağı ötelediğimde bak px eksi a'ya eksi dokuz demiş ya, dokuz birim aşağı ötelediğimde kökler eksi b ve b, yani simetrik iki kökü var. Yani şöyle bir şey olması lazım simetrik kök olabilmesi için. Bakın burası eksi b, burası da b gelecek. Yani değerli arkadaşlarım bu adamın tepe noktası y ekseni üzerinde olacak ki kökleri simetrik olsun. Ötelenmemiş hali şu değil midir? Yani nerede teğetmiş? Tam olarak orijine teğetmiş. Px eksi a ifadesi budur değerli arkadaşlarım. Ben bunu dokuz birim aşağı ötelediğim zaman px eksi a eksi dokuz ifadesi eşittir. dokuz birim ötelediğim için kimi? Px eksi a. Şimdi px eksi a x kareydi. Ben bunu dokuz birim aşağı öteledim. Neden x kare? Çünkü baş katsayımız bir. Orijinden geçiyor. Ax kare formatında a'mız bir olduğu için x kare. dokuz birim aşağı ötelediğim zaman x kare eksi dokuz olur. Kim x kare eksi dokuz? Px eksi a eksi dokuz ifadesi x kare eksi dokuz gelir değerli arkadaşlarım. Bakın ben bunu sıfır eşit dersem x buradan bir eksi üç bir de üç gelir. İşte bunlar benim köklerim. Yani benim eksi b dediğim ifade eksi üç. B dediğim ifade üç gelecek. Bakın b'yi bulmuş oldum. Güzel.
Peki bakın e, buradan hani px eksi a'yı x kare bulmuştum ya. Eksi a'yı karşı atarsam px dediğim ifade x kare artı a gelir mi? Peki ben şu limitte yerine yazabilir miyim? Limit x b'ye giderken b'nin artık üç olduğunu biliyorum. Px gördüğüm yere artık x kare artı a yazabilirim. Eksi on sekiz bölü x eksi b yazarım. Eşittir. B'de üçtü. C'miş. C de pozitif bir reel sayı. Peki. Bakın x'e üç yazarsam pay da sıfır oluyor. Peki bu tanımsızlıktan kurtulmak için payın da sıfır olması lazım ki sıfır bölü sıfır belirsiz gelecek. Gerekli sadeleştirmeler yapıldıktan sonra reel bir sayı sonucunu elde etmem lazım. Dolayısıyla x yerine üç yazınca aşağısı sıfırsa yukarısı da x yerine üç yazınca sıfır gelecek. Dolayısıyla x kare artı a eksi on sekizde x yerine üç yazarsam dokuz artı a eksi on sekiz eşittir sıfır gelecek. Buradan a dediğim ifade değerli arkadaşlarım ne gelecek? dokuz gelecek. A yerine dokuz yazarsam bakın yukarısı x kare eksi dokuz bölü x eksi üç gelecek. Dolayısıyla şurayı silebilirim. Bakın yukarıda iki kare farkı var. X eksi üç, x artı üç. Aşağıda x eksi üç. Bak bunlar gidecek. Şimdi x gördüğün yere son durumda üçü yapıştır. üç artı üçten c dediğim ifade altı gelecek değerli arkadaşlarım. Bakın A'yı da bulmuştum. A'yı da dokuz bulmuştum. C'yi de altı buldum. A'mız dokuz, C'miz altı. E, topladığınız zaman on sekiz olarak sorumun doğru cevabını bulmuş olacağım. Evet, umarım buradaki çözüm sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.